Memesinin bir kısmı veya tamamen hepsi alınmış hastalarda meme onarımı hemen aynı anda, yani genel cerrahinin bu ameliyatı yaptığı, tümörü uzaklaştırdığı anda yapılabildiği gibi deformitenin oluşumundan sonra yıllar sonra dahi meme rekonstrüksiyonu yapılabilir. Hemen yapıldığı zaman biz buna eş zamanlı onarım diyoruz. Geç dönemde yıllar sonra dahi yapıldığı zaman da buna geç onarım diyoruz. Eş zamanlı veya geç onarımda önemli olan hastanın vücuduna, hastanın memelerinin yapısına, görünümüne, hastanın ek hastalıklarına, yaşına, beklentilerine uygun tedavi seçeneğini hasta ile beraber konuşup beraber seçebilmek. Kadın memesi biyolojik, psikolojik ve sosyal anlamları olan bir organ. Biyolojik anlamının ötesinde psikososyal olarak yüklediğimiz anlam toplumumuzda daha da aslında önem kazanıyor. Dolayısıyla bir kadının memesini kaybetmesi kadın kimliğinde bir zedelenmeye yol açıyor. Dolayısıyla bugün güncel altın standart tedavi meme kanserinde meme onarımını mümkün olduğu kadar çabuk, eş zamanlı, eğer bir genel cerrah memenin bir kısmını veya tamamını alıyorsa ameliyata iştirak edip plastik cerrahların meme onarımını tamamlaması, kadının vücut bütünlüğünü sağlayarak ameliyatı sonlandırması. Böylece kadınlar bir gün bile memesiz kalmanın hastaya verdiği psikososyal yükü taşımak zorunda kalmadan hayatlarına devam edebilsinler. Ama tabii ki belli açılardan hasta talebiyle onkolojik süreçlerin gerektirdiği durumlarda veya hekimin talebiyle rekonstrüksiyon geç döneme de ertelenebilir. Daha sonra da meme rekonstrüksiyonu yapmak her zaman mümkün. Kadınlarımızın da bunu bilmesi çok uygun olur.